TayKar Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerem.
Ben Eray.
Bu videoda sizlere YouTube kanal önerilerimizden bahsedeceğiz. Öncelikle Türkçe ile başlayalım istersen Eray.
Başlayalım. Benim ilk olarak önereceğim hoca paragraf kampıyla ünlü olan Deniz Hoca. Ee, dil bilgisinin de çok iyi olduğunu duydum arkadaşlarımdan. O sebeple ilk olarak Deniz Hoca'yı seçtim.
Ben de daha önceden dil bilgisi videolarını da izlemiştim. Paragraf kısmına da biraz bakmıştım. İki kısım da gerçekten kaliteli. Onu tavsiye ediyoruz.
İkinci olarak ben Rüştü Hoca'yı seçtim. Rüştü Hoca diğer hocalara nazaran e, daha özet niteliğinde videoları var. E, tekrarlarda kullanılabilir diye düşünüyorum.
Özellikle evet, konu anlatımını oturttuk ama bazı şeyler aklımızdan gitti, işte unuttuk. Kısa tekrarlar yapmak istiyoruz. Bu noktada Rüştü Hoca gayet iyi bir kanal.
Hem de zaman tasarrufu sağlayacaktır.
Aynen, kesinlikle.
Senin tavsiyelerin neler?
Ben de Kadir Gümüş'ü tavsiye ediyorum. Hem dil bilgisi kısmında hem de paragraf kısmında gerçekten kaliteli bir hoca. Konu anlatım kısmında özellikle hem eğlenceli bir anlatım var hem de kaliteli. Temelden başlasanız bile üst seviyelere çıkmanızı sağlayacaktır.
Kesinlikle eğlenceli olması bence çok önemli. Çünkü dersten kopmamak ve sıkılmamak e, ilk başlarda önemli oluyor.
Videoları da biraz uzun. Yani özellikle Kadir Gümüş'te ben iki x'te izlemenizi tavsiye ederim. Hem akıcı anlatımı hem de e, telaffuzu doğru olduğu için sırıtmayacaktır iki x'te izleseniz bile.
Aslında tüm hocaları bence en az bir buçuk x'te izlemek, hatta iki x'te izlemek e, zaman tasarrufu açısından çok iyi olacak. Senin ikinci olarak tavsiye edeceğin hoca hangisiydi?
Türkçenin matematiğini ben burada önereceğim. O da özellikle A Y T kısmında öne çıkıyor diye duyduk ama T Y T kısmındaki konu anlatımı da kaliteli olduğunu duymuştum.
Evet.
Aynı zamanda paragraf kampı da onun da var. Aynı şekilde o da kullanılabilir, mantıklı olur. Şahsen e, dördünden birini seçecek olsam dil bilgisi için Kadir Gümüş'ü, paragraf için Deniz Hoca'yı tercih ederdim ben. Sen?
E, ben şöyle yapardım. Benim dil bilgisinde eksiğim çok yoktu. O yüzden e, Rüştü Hoca'nın videolarıyla daha özet şekilde giderdim. E, paragraf kısmında yaşadığım sorunlardan dolayı e, ben Deniz Hoca'yı seçerdim.
Ayrıca Deniz Hoca ve Türkçenin matematiğinde özellikle öne çıktığını gördüm. Topluluk ve Shorts kısmında kısa yazım kuralı hatırlatmaları veya noktalama yanlışı hatırlatmaları yapıyorlar. Onları da kullanabilirsiniz.
Ben özellikle Deniz Hoca'yı çok kullanmıştım. Hem Instagram hesabını hem de YouTube'daki topluluk kısmını bayağı kullanmıştım. Yazım kuralları için bence bulunmaz bir nimet.
Hı hı.
Ekstra olarak eklemek istediğim bir tavsiye daha var. Bu daha çok Instagram ve YouTube süresini çok uzun tutan kişiler için geçerli. Şöyle, bu süreyi uzun tutmanız aslında sizin dezavantajınıza olmayacak şekilde. Sınav senesinde size yararlı olacak hesapları takip ederek hem keşfet kısmınızı hem de YouTube'daki ana sayfanızı düzenleyebilirsiniz. Bu şekilde sizin yararınıza olacaktır.
O zaman matematiğe geçelim istersen. Matematik kısmında benim en büyük önerim Eyüp Bey olacak. Gerçekten çok seviyoruz kendisini, favori hocalarım, hocamız.
Evet, kesinlikle.
E, konu anlatım kısmı zaten çok etkili. Konu anlatım kısmı bu arada T Y T ve A Y T matematik kısmında üç D'nin kanalında. E, konu anlatım kısmını etkili bir şekilde yapıyor. Üstüne sorularını çözüyor ve soruları çözerken birçok farklı bakış açısından çözmenizi çözüm yolu gösteriyor. Bu da çok etkili bir öğrenim yolu bence.
Kesinlikle. Kanalı da yani e, dop dolu açıkçası.
Kendi kanalı da öyle gerçekten.
Evet. Yani ilk bin listesi olsun, e, bir soru bir yorum listesi olsun, oynatma listesi gerçekten etkili olacaktır.
Aynen, özellikle matematiğinizi belli bir aşamaya getirdikten sonra, üst seviyelere çıkmaya başladıktan sonra tekli soru çözümleri de çok verimli ve etkili oluyordu gerçekten. Ee, onun ardından benim önerim Bıyıklı Matematik olacak. Hem temel seviye arkadaşlara hem de orta üst seviyeye geçmek isteyen arkadaşlara etkili bir anlatım sunacaktır kendisi. Senin matematik için önerilerin var mı?
E, benim ilk önerim matematiğin güler yüzü olacak. E, polinomlar konusundan bildiğimiz üzere kapatsana onu e, diyen hocamız.
Korktum.
E, çok ünlü oldu zaten o videosuyla.
Evet.
E, bence matematiğin güler yüzü, e, ben karmaşık sayılar kısmını tamamen izlemiştim. E, gayet etkili anlatımıyla e, yine sıfırdan en yüksek netlere doğru götüren bir hoca.
A Y T videolarında değil mi?
Evet, A Y T videolarında.
T Y T'yi ben çok izlememiştim ama duyduğum kadarıyla hem T Y T hem A Y T'de gerçekten iyi bir anlatımı var onun da.
Evet, yani Mustafa Hoca gerçekten iyi.
Bir de samimiyeti de biraz.
Kesinlikle samimi bir hocamız.
Diğer önerim?
E, Benim diğer önerim e, herkesin bildiği, e, tanıdığı Mert Hoca olacak. Mert Hoca gerçekten konu anlatımı gayet güzel, eğlenceli, samimi ve ayrıca ben Babazunga sorularını da çözmüştüm. Gayet güzel sorulardı onlardan.
Evet, çözdüğü sorular gerçekten kaliteli içerikler de var kanalında.
Evet. Matematik için tekli soru çözümü yapan kanallardan da bahsedelim biraz.
Tekli soru çözümü yapan kanallar özellikle kaynaklardaki en kaliteli soruları, e, tek tek seçip onları paylaştıkları için bence çok kaliteli oluyordu onları izlemek.
Yani kaynakları aslında bir nevi bizim için tarıyorlar ve en iyilerini seçiyorlar.
Aynen. Birkaç tane bahsedecek olursak
Ee, ben Anıl Hoca'yı söyleyebilirim.
Şükrü Akkoyun vardı benim bildiğim.
Ee, favorilerimden Barıştıran Matematik.
E, Vine Team galiba ismini değiştirmiş. Nagihan Hoca matematik yapmış.
Evet, Nagihan Hoca.
O da çok kaliteliydi. E, Başka Matematiğin Fatihi olabilir. Matematik Alimi vardı bildiğim.
Buğra Ünses ve Bilgi Matematik de vardı.
Bu kanallar böyle tekli soru çözümleriyle öne çıkıyorlar daha çok. Onlardan da yararlanırsanız iyi olur diye düşünüyorum.
Bence çok sağlam oturturlar bu kanallarla birlikte.
Kesinlikle. Ama bunları, e, ne zaman izleyelim diye düşünecek olursanız konuyu oturttunuz. Böyle biraz kendiniz sorularını çözdünüz. Artık böyle orta üst seviyede hissediyorsunuz kendinizi.
Artık daha da gelişmek için, en iyi hale gelmek için kullanabilirsiniz bu kanalları.
Yani belli bir seviyenin altında e, o soruların düzeyi sizi aşacağı için e, belli bir seviyeye geldikten sonra yapmanız sizin yararınıza olacak.
Aynen öyle. Geometriye geçecek olursak,
Tabii ki Kenan hocamız.
Kenan Kara, yani bu işin yıllardır en iyi yapanlarından bir tanesi. Onun kamp videolarını tavsiye ederiz. Hem temel seviyeye de hitap ediyor. Temel seviyeden üst seviyeye kadar sizi ge-, gerçekten iyi şekilde geliştiriyor.
Bir de geometri kısmında, yani ÖSYM'nin geometri kısmında gerçekten Kenan Hoca'nın sorularıyla çok örtüştüğünü düşünüyorum ben.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Kenan Hoca o yüzden kesinlikle bir numara yani.
Ardından Merkeze T Y T önerebilirim ben.
Evet, o da gayet iyi bir kanal.
Onun da hem soru çözüm videoları hem konu anlatım kısmı faydalı olabilir. Artık tercihiniz size kalmış biraz da.
E, katlama soruları mesela benim e, baş belamdı yani. E, o sebeple Merkeze T Y T e, hesabının bir videosuna denk gelmiştim. E, katlama videosuydu. E, o videoda gerçekten mantığını kavradığımı hissettim yani.
Başka geometri için Eyüp Bey bir kamp başlatıyor yeni bir kitabıyla. Onu da ben kaliteli olacağını düşünüyorum. Ben Eyüp Bey'in eski videolarını izlemiştim. Onlar çok kaliteliydi. Yeni videolarında da kaliteden ödün vereceğini düşünmüyorum açıkçası.
Eyüp Hoca kalitesi denen bir e, kıstas var.
Öyle bir gerçek var.
Evet.
Aynen öyle. Fene geçelim istersen.
Geçelim.
Fizik için benim YouTube tarihindeki en sevdiğim hoca Özcan Aykın. Gerçekten çok büyük bir bağlılığım var Özcan Hoca'ya benim.
Özcan Hoca kesinlikle en iyilerinden, hatta en iyisi diyebilirim. Ancak videoları bence çok uzun. E, o sebeple ben daha kısa videoları olan Fizik Finito kanalını önerebilirim. E, Didar Hoca bence e, YouTube'daki ve Instagram'daki deney videolarıyla da tanınan bir hoca. E, o sebeple Didar Hoca bence hızlı bitirmek isteyenler için en iyi hoca olacaktır.
Fizik Finito'yu bu arada gerçekten ben de seviyordum. Özellikle de, de, e, deney videoları çok hoş videolar, yani kaliteli gerçekten. Onun yanında Altuğ Güneş'in de konu anlatımlarını ve soru çözümlerini önerebilirim. Yani Özcan Aykın'ı baktınız hoşunuza gitmedi, öyle bir imkan yok pek ama yani oldu da beğenmediniz.
<laughs>
Altuğ Güneş de bir seçenek olabilir sizin için.
Altuğ Hoca da iyi olduğunu duydum ben.
Aynen. Onların yanında V I P Fizik ve Fizikle Barış'ı da tavsiye edebiliriz. Çok fazla videosunu izlememiştim, az bir kısmına bakmıştım. Ama daha böyle, e, nasıl diyelim, orta seviye mi diyelim.
Evet, orta seviye olduğunu düşünüyorum. Ee, şöyle ki Fizikle Barış'ın ben e, iki bin yirmi üçteki e, elektrik ve manyetizma kısmı için e, bir özet yapmıştı iki ünite için. Yaklaşık üç saat sürüyordu galiba, iki veya üç saatti. E, bu şekilde elektrik ve manyetizma gibi büyük bir konuyu üç saatte halledebilirsiniz. E, bence Fizikle Barış'ın özet videoları gayet iyiydi.
Onun yanında V I P Fiziğin de konu bittikten sonra tekrar etmelik check-up videoları var. Onları da tavsiye edebilirim.
Evet.
Ama her şeye rağmen Özcan Aykın size yetecektir. <laughs> Tekli soru çözüm kısmından bahsedecek olursak biraz, Fizik Evim kanalını Özellikle çok tavsiye ediyorum.
Kesinlikle.
Çünkü altı yedi tane ayrı kitaptan kaliteli soruları seçip onları tek videoda toplayıp size farklı bakış açıları sunuyordu. Bu da birçok farklı soru tipini görüp kendinizi daha da geliştirmenizi sağlıyordu. Özellikle işte üç dört beş olsun veya yayın denizi olsun birçok farklı kaliteli yayını seçiyordu.
Yani hepsi, evet, hepsi çok kaliteli yayınlardı ve ayrıca o altı yedi tane e, kitabın tamamını çözmüş sayılıyorsunuz. Çünkü en kaliteli soruları görüyorsunuz. O sebeple Fizik Evim gerçekten iyi olacak. E, eklemek istediğim kanal e, Tarık Celil Aksu. E, çözdüğü tek fizik soruları gerçekten kaliteli sorular oluyor onlarda. O sebeple Tarık Hoca'nın da e, hakkının yenmemesi gerektiğini düşünüyorum.
Bu tekli soru çözümlerini de yine konu anlatımını iyice oturttuktan sonra belki de kendi soru bankanızdan bir kere taradıktan sonra izlemeniz sizin için daha verimli olabilir. Daha da yüksek seviyelere çıkma açısından ve konu tekrarı olması açısından.
Evet. Aslında fizik de biraz matematiğe benziyor. Yani soru görmek gerekiyor. O sebeple e, bu iki kanalı e, gerçekten bakmanızı tavsiye ediyoruz.
Aynen öyle.
Sizi gerçekten yukarılara taşıyacak.
Ardından kimyaya geçecek olursak, kimyada birçok kişinin kullandığı bir üstad var diyelim.
Üstad.
Görkem Şahin, benim hocam YouTube kanalında. Gerçekten her seviyeye hitap eden hem samimi anlatımıyla hem soru çözümleriyle hem işte konuyu en özümlemesine kadar anlatımıyla çok kaliteli bir kanal bence.
Güzel övdün.
<laughs> Evet.
E, ekstra olarak bence Kimya Adası e, güzel bir kanal olduğunu düşünüyorum. E, üç D'nin sorularını çözüyordu yanlış hatırlamıyorsam. E, bence çok detaylı çözüyor ve hani seviyenizin düşük olduğunuzu hissediyorsanız e, Kimya Adası ile birlikte en üst seviyeye kadar ulaşabilirsiniz. Ama tabii ki Görkem Hoca'dan sonra öneriyorum ben. E, benim de favorim Görkem Hoca.
Onların yanında daha kısa bir anlatım ama yine de detaylı bir anlatım isterseniz Bizim Hocalar YouTube kanalı da var, Salih Hoca. Onun da videoları gerçekten kaliteli. Eğer hani daha tekrar olsun, daha hızlı gideyim derseniz onu da önerebilirim ben.
E, biyoloji için e, herkesin tanıdığı, bildiği e, Doktor Biyoloji Barış Hocamız. İlk önereceğimiz hoca olmazsa zaten ayıp olurdu.
Kesinlikle.
E, hem kamplarıyla hem de e, Y K S'ye yaklaşırken ki e, özet videolarıyla, map taramalarıyla birlikte e, en iyi hoca olarak gördüğüm Barış Hoca'yı tavsiye ediyorum ben.
Biyoloji kısmında benim çok fazla izlediğim kanal ol- oldu. Yani birçoğunu tavsiye edebilirim. Barış Hoca da onlardan bir tanesi. Onun yanında Selin Hoca var. Onun eski kağıda yazarak anlattığı videoları izliyordum ben. Onlar da çok hoşuma gidiyordu. Çok detaylı, güzeldi.
Onun yanında animasyonlarıyla bilinen e, Fundamentals var bence. O da e, konuyu e, hani öğrendikten sonra oturtmanız için animasyonlarıyla birlikte destekleyerek e, gayet iyi bir kanal olacağını düşünüyorum.
Biyolojide E, konuyu çalışıyorsunuz ama görsel olarak canlandıramayınca tam olarak oturmadığını kendimde hissediyordum.
Evet.
Fundamental o açıdan çok yararlı olmuştu benim için.
Evet, ben de kullanmıştım.
Onların yanında Betül Biyoloji'yi önerebilirim. Hem kodlamalarıyla hem de konu anlatımıyla çok kaliteli.
Kesinlikle.
Özellikle kodlamaları gerçekten çok kaliteliydi.
Kodlamaları mükemmeldi bence.
Ee, onlar yanında Biyosem'i de tavsiye edebilirim ben.
Evet, Semih Hoca.
Aynen, o da gayet kaliteli bir anlatımı vardı.
Ayrıca ben Senin Biyolojin e, kanalını tavsiye ediyorum. E, Y K S'de soru tutturduğunu gördüm. E, o sebeple e, Senin Biyolojin de güzel bir kanal olduğunu düşünüyorum yani.
Ayrıca bir yan tavsiye verecek olursam, Senin Biyoloji'nin podcast videoları vardı. Hem Spotify'a da yüklemişti onları. Onları indirip yolda falan bir yerlere gidip gelirken, okula gidip gelirken, e, yolda falan dinlenebilir onlar da.
E, ekstra olarak bir şey daha eklemek istiyorum. Doktor Biyoloji ile ilgili bu. Doktor Biyoloji'nin T Y T Biyoloji'de e, bir özetlerinin toplandığı bir video var. İki buçuk saatlik galiba.
Hmm, evet.
E, ben onu e, otobüslerde okula gidip gelirken e, izliyordum. Hatta üç dört kere izlemiştim. E, ve T Y T Biyoloji'nin gerçekten oturduğunu hissettim. Yani bunu izledikten sonra soru çözmeme bile gerek kalmamıştı. Çünkü orada yaptığı tekrarlar çok detaylıydı. O sebeple o videoyu izlemeniz gerekiyor.
Biyolojide ayrıca Biyorum kanalı tekli soru çözümleriyle öne çıkıyordu.
E, Hasan Hoca'nın gerçekten e, çözdüğü sorularda bile yaptığı tekrarlar e, çok etkili oluyor bence. Soruları çözerken bile gerçekten çok detaylı anlatıyor. O sebeple konu tekrarı da oluyor yani.
Aynen öyle. Sosyal kısmına da kısaca değinecek olursak, tarihte Mehmet Celal Özyıldız hem, e, kaliteli hem de eğlenceli anlatımıyla öne çıkıyordu.
Tarihin abesi.
Aynı zamanda benim hocam da Saadettin Hoca vardı. Onu da tavsiye edebilirim T Y T için.
Özellikle benim e, sınav değil de hani yazılılarda çalıştığım hocaydı Saadettin Hoca. E, onun da anlatımı gayet güzel.
Hı hı. Coğrafya kısmında ise coğrafyanın kodları çok geniş kapsamlı bir kanal.
Evet.
Hem dünya haritaları kampı var. O gerçekten kaliteli, mavi bir kitabı var.
Kesinlikle. Zaten tavsiye ettiği ilk sıra yani ilk dünya haritalarını yapmak, ardından diğer kampları yapmak. E, M S Ü'lerden önce de altı günlük veya beş günlük e, hızlı coğrafya tekrar kampları yapıyor.
Aynen.
E, ben onlardan yararlanmıştım açıkçası. Bu seneki bir tık daha uzundu ama daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Yani bu seneki çıkan sosyal de, T Y T'de çıkan sosyal de gerçekten detaylıydı.
Evet.
Onun için detaylı çalışmanız sizin için avantaj olacaktır.
Evet.
Felsefe kısmında ise Felsefe Atölyesi kaliteli bir kanal felsefe için. Yani çok video izlemeye gerek var mı bilmiyorum. Belki konu tekrarlarıyla veya konu özetleriyle de halledebilirsiniz felsefe ve dini. Ama kanal isterseniz, video izleyeceğim derseniz de Felsefe Atölyesi'ni önerebiliriz.
Ekstra olarak buradan e, haberini verelim.
E, T Y T felsefe ve din için de e, kanalımızda e, konu özetli şeklinde e, bir video yapacağız. Yani özet şeklinde olacak. Maksimum bir saat falan sürecektir T Y T felsefe ve din toplamda. O sebeple bizim kanalımızda bekleyebilirsiniz.
T Y T'de felsefe ve dinde özellikle çok çıkan soru tipleri ve kavramları aktaracağımız bir video olacak.
Evet. O sebeple beklemede kalın. Kanal tavsiyeleri videomuz bu şekildeydi.
Bu bahsettiğimiz kanalları az çok hepsini izleyip deneyimleme fırsatı bulduk ve sizin için en verimlilerinin bunlar olacağını düşünüyoruz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.